Merhaba arkadaşlar. Bu derste sizinle elektriğin en önemli konulardan birisi olan direnci işleyeceğiz. Bundan sonrasının tamamında biz bu direnci kullanacağız arkadaşlar. Onun için çok önemli. İletkenlerin elektrik akımına karşı gösterdiği zorluğa ben arkadaşlar direnç diyorum. Dirençler elektronların sürtünmesi sonucunda ne yapıyorlar arkadaşlar? Isı açığa çıkartıyorlar. Bir iletkenin direnci arkadaşlar boyu ile doğru, kesit alanı ile ters orantılıdır. Yani bir kablo düşünelim. Bunun boyu ne kadar uzunsa direnci de o kadar fazladır. Bu kablo ne kadar kalınsa, kesit alanı ne kadar büyükse direnci o kadar azdır diyebiliriz arkadaşlar. Ayrıca direnç yapıldığı maddenin cinsine de bağlıdır diyebiliriz. Yani bir altınla bir gümüşle bir bakırın, bakırın direnci nedir arkadaşlar? Farklıdır diyebiliriz. Ohm kanununa geçmeden önce direnç hakkında birkaç şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Burada Ohm kanununun formülü var. R, yani direnç demek bu. Büyük harfle gösteriyoruz direnci. Büyük R harfiyle gösterdik ve bunun birimi arkadaşlar ohm'dur. İşte Ohm kanunu da buradan gelmektedir arkadaşlar. Ohm kanunu bize diyor ki bir iletkenin uçları arasındaki potansiyel farkın o iletkenden geçen akım şiddetine oranı, yani şuradaki açı, alfa açısı nedir arkadaşlar? O iletkenin direncini verir. O zaman ben potansiyel farkı ve akım şiddeti grafiğini biliyorsam buradaki tanjant alfa değeri neye eşit arkadaşlar? Dirence eşittir diyebiliriz. Burada arkadaşlar V eşittir I çarpı R formülüyle ben çok basit bir şekilde hesaplayabiliyorum. Gelin beraber hesaplayalım. Şekildeki R direncinin uçları on iki voltluk potansiyel fark uygulanınca direnç üzerinden üç amperlik akım geçiyor diyor. Buradan üç amperlik akım geçerse V eşittir I çarpı R'yi yazdığımda on iki eşittir üç amper akım çarpı direnç derim. Direnç buradan ne gelir arkadaşlar? dört ohm gelir. Aynı dirençli, yani dörtlük direnç üzerinden beş amperlik akım geçirirsem yine V eşittir I çarpı R. Direncim aynıydı. Geçirdiğim akım beş oldu. O zaman dört çarpı beşten uygulanan potansiyel fark ne olur arkadaşlar? yirmi volt olacaktır diyebiliriz arkadaşlar.
Direncin ya da bir telin mikroskop altındaki büyütülmüş halini şurada bir inceleyelim. Bu telin içinden arkadaşlar ne yapıyor? Elektronlar geçiyor aslında. Yani elektrik akımı geçiyor diyebiliriz. Burada kesit alanı ne kadar fazlaysa arkadaşlar ne olacaktır? O kadar çok elektron geçecektir. Direnç o kadar az olacaktır. Buradaki kesit alanını küçülttüğümüzde ne olur arkadaşlar? Elektronlar daha dar bir yerden geçmeye çalışacaktır. Doğal olarak bir karşı koyma meydana gelecektir iletkende. İşte oradaki kesit alanına ben bu formüldeki A harfiyle gösteriyorum. Bu direncin uzunluğunu L harfiyle gösteriyorum. Formülde üst kısımda bulunuyor. Bu L arkadaşlar, yani uzunluk, direncin uzunluğu ne kadar fazlaysa direnç de o kadar fazladır deriz. Buradaki pik benim öz direncimdir arkadaşlar. Öz direnç. Bu maddenin cinsine bağlıdır. Maddenin cinsi değiştikçe buradaki öz direnç de ne yapar arkadaşlar? Değişir diyebiliriz. Reosta dediğimiz şey ise ayarlı direnç. Bu arkadaşlar bizim normal sabit bildiğimiz bir direnç. Ben ne yapıyorum? Reosta sürgüsünü, reosta dediğimiz kısım şurası. Buradaki sürgüyü arkadaşlar bir ya da iki yönünde itiyorum. Eğer ki bir yönünde itecek olursam, bu tarafa doğru çekecek olursam yani ne olacaktır? Gelen akım buradan reosta şuraya geldiğini varsayalım. Bu tarafa doğru gitmeden sadece şu kadarlık bir direnç üzerinden geçecek ve devreyi tamamlayacaktır. Ne oldu? Direncin boyu kısaldı. Direncin boyu kısaldığı için V eşittir I çarpı R diyelim. Burası V. V'miz sabit. E, direncin boyunu ne yaptım arkadaşlar? Kısalttım. Yani direncim azaldı. O zaman akım ne oldu? Arttı. Ben reosta yardımıyla neyi ayarladım? Arkadaşlar akımı ayarladım. O zaman ben reosta yardımıyla bir yönde çekersem, yani direncin boyunu kısaltırsam akım artar. İki yönünde çekersem direncin boyu artacağı için direnç artar. Bu durumda akımın ne olması lazım arkadaşlar? Azalması lazım. Hemen bir örneğe bakalım. Aynı maddeden yapılmış diyor. K ve L çubuklarının boyları ve kesit alanları verilmiş. Buna göre dirençlerinin oranını soruyor bana. Şimdi aynı maddeden yapıldıysa hemen bir formülümüzü yazalım. P çarpı L bölü A'ydı. Aynı maddeden yapıldığına göre bunu artık görmezden gelebilirim. Şuraya baktığım zaman kesit alanı ne arkadaşlar? iki L.
Bölü uzunluğu iki L, kesit alanı R yarıçap. E o zaman pi r kareydi değil mi? Alan, dairenin alanı pi r kareydi. O zaman buraya ne yazacağım? Pi çarpı R'nin karesi. Bunun için bakacak olursak arkadaşlar boyu L bölü kesit alanı yarıçapı iki R olduğuna göre pi çarpı iki R'nin karesi diyebilirim arkadaşlar. Peki A'ya ben pi r kare dediysem şunun yerine A yazabilirim. E, ikinin karesinden buradan ne gelir arkadaşlar? dört pi r kare gelir. dört pi r kare. Pi r kareye A dediysem, yani şuna A dediysem o zaman bu ne olur arkadaşlar? dört A olacaktır. Birinciye baktığımda, yani R K'ya baktığımda iki L bölü A'yı görmekteyim. Yani katsayımız iki. Bölü diğerine baktığımda arkadaşlar katsayımız burada bir varken burada dört var. bir bölü dört R L eşittir bir bölü dört. Ters çevirip çarparsam bu oran ne olacaktır arkadaşlar? sekiz olacaktır. Doğru cevabım B şıkkı bulmuş oldum arkadaşlar. Bu derste direnci işledik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.